Herkese merhaba. Ben Alparslan Hoca. İsmim Alparslan Demir. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin sonlarına geldik. 95. videoyu çalışıyoruz. Benzeri olmayan bir seri. Birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde yazarak çalışan herkesin çok faydalanacağı bir seri. 100 videodan oluşuyor serimiz. Her videoda 3 farklı cümleyi çalışıyoruz. Toplamda 300 cümle. Çeviri yapıyoruz. Çeviri bizim temel işimiz. Benim uzmanlık alanım tercüme kuramları. Türkçeden Fransızcaya, İngilizceye cümleleri tercüme ediyoruz. Mantığına bakıyoruz. Dilbilgisi açısından birbirlerine benziyorlar mı? Nasıl farklar var? Onlara bakıyoruz. Her videoda farklı konularda cümleler yazıyorum. Dolayısıyla yeni kelimeler, terimler, deyimler ve atasözleri öğreniyoruz. Dilbilgisi çalışıyoruz. Farklı dilbilgisi konularına göndermeler yapıyoruz, tekrarlar yapıyoruz. Yıldız atarak ek bilgiler yazıyorum. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. İlgili konuların daha önce çalıştığımız videolarının kartlarını ekliyorum. İsteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabiliyor. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Yorum yazarak fikirlerinizi benimle, yorumları okuyan başka takipçiler, öğrencilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Fransızca, İngilizce çalışan, öğrenmek isteyen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza videoların linklerini göndermeyi unutmayın. Onlar da faydalansınlar. Son olarak süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderen takipçilerim, öğrencilerim var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Haydi başlayalım. Videomuzun ilk cümlesi uzun bir cümle. Demek ki eşleştirmemiz gereken, bulmamız gereken çok öğe var. Farklı renkler kullanacağım. Siz de dikkatli takip edin, karışmasın. Bir taraftan bir sürü yeni kelime öğreneceğiz demektir. Satıcı mülkün gerçek değerini alıcıya açıklamak zorunda değil mi? Bir soru cümlesi. Fransızcasına bakalım. Le vendeur n'est-il pas obligé de révéler la valeur réelle du bien à l'acheteur? Isn't the seller obliged to reveal the real value of the property to the buyer?
To buy, satın almak fiili. Buyer, satın alan. Şöyle düşünelim. Şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi diye bir serimiz var. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini hazırladım ben. Sonra listedeki fiilleri çok detaylı bir şekilde tek tek çalıştık. İngilizce öğrenmek isteyenler, öğrenenler, çalışanlar için çok faydalı bir seri. Kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Gelelim cümlemize. Önce le vendeur'ü alalım. Vendre, satmak fiili. Vendeur, satıcı demek. Türkçe'de karşılığı burada. Seller, satıcı, to sell, satmak fiili zaten aynı mantık. N'est-il pas obligé, şöyle bütün olarak alırsak, zorunda değil mi karşılığını Türkçe'ye veriyor. Şunu alalım. Şöyle birleştirelim. Hatta to'yu da ekleyebiliriz şöyle. Sonrasında bakın şurada de révéler, belirtmek zorunda değil mi? Açıklamak, belirtmek. To reveal, şöyle birbirine bağlayalım. Sonra değer sözcüğü geliyor. La valeur, değer demek. Şöyle alalım. Sonrasında değer kısmı, the real value, şurayla birbirine bağlayalım. Şurayı da. Şurada gerçek kısmı var. Türkçe'de karşılığı burada. İngilizce'deki real ile eşleştirelim şöyle. Sonra malın kısmı var. Malın, mülkün, du bien şurada. Türkçedeki karşılığı burada. Property şöyle birbirine bağlayalım. Bakın burada A edatı var. Alıcıya derken şurada karşılığı şuradaki to ile eşleştirebiliriz. Bir tane öğe kaldı bulmadığımız. L'acheteur, satın alan kişi, yani alıcı, the buyer, şöyle birbirine bağlayalım. Tekrar bir okuyalım. Satıcı mülkün gerçek değerini alıcıya açıklamak zorunda değil mi? Le vendeur n'est-il pas obligé? Satıcı zorunda değil mi? De révéler la valeur réelle du bien à l'acheteur. Isn't the seller obliged to reveal the real value of the property to the buyer? Şuraya bir yıldız atalım, öyle başlayalım. Aynı çalışmanın Fransızcasını da yaptık. Yani Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi diye. Fiilleri tek tek detaylı bir şekilde çalıştık. Fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, atasözleri öğrendik. Farklı örnek cümleler, cümle tercümeleri ile birleştirdik. Serinin kartı burada. Fransızca öğrenenlere çok faydalı olacaktır. Buradan ulaşıp çalışabilirsiniz. Cümlemiz şöyle. Seninle bağlantı kuracağım.
Je prendrai contact avec vous. I will get in touch with you. Şimdi bunu seninle değil de sizinle diye değiştirelim. Tam karşılığını bulmuş olacağız. Şuradaki je şahıs zamirini bir alalım. İngilizce'deki I. Bağlantı kuracağım. Kim? Ben. Şurada ben gizli öznesi var. Zaten fiilin çekiminden anlıyoruz. Sonrasında bağlantı kurmak, bakın. Bunu da defterinize yazıp ezberleyebilirsiniz. Bağlantı kuracağım. Gelecek zamanda kullanılmış. I will get in touch. Şöyle alalım. Birleştirelim. Şurada avec edatı var. İle karşılığını veriyor. İngilizce'deki with ile birleştirebiliriz. Sonra şurada vous var. Siz demek. İngilizce'deki you ile eşleştirelim. Zaten kolay bir cümleydi. Bütün öğeleri de eşleştirdik. I will get in touch with you. Sizinle bağlantı kuracağım. Je prendrai contact avec vous. Bakalım son cümlemiz nasıl? Videomuzun son cümlesi uzun bir cümle, birazcık da zor. İşimize yarayacak çok öğe var demektir. Yine farklı renklerle eşleştireceğim. Siz de dikkatli takip edin, karışmasın. Acaba modern yaşam duygularımızı yanıltıyor ve bizi hasta mı ediyor? Bakın bir soru cümlesi. Est-ce que la vie moderne trompe nos sentiments et nous rend malades? Does modern life cheat our feelings and make us sick? Şimdi önce şurada est-ce que var. Bunu bir alalım. Est-ce que işimize çok yarayan soru ifadesi. Daha önce çok detaylı bir şekilde çalıştık. Est-ce que konusunu çalıştığımız videonun kartı burada. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. Türkçe'ye hangi karşılığı verdi? Acaba karşılığını verdi. Şurada yani cümlenin İngilizcesinde soruyu nasıl kullandık? Does'ı başa getirdik. Does, do does'ı başa getirerek soru cümlesi oluşturuyoruz. La vie moderne, modern hayat, modern yaşam, modern life, İngilizcesi burada. Şöyle birleştirelim. Şurada la vie sözcüğü var. Hayat demek. İngilizcesi de life. Hadi onu da ayrıca eşleştirelim şöyle. Sonrasında bakın yanıltmak fiili var. Tromper fiili. Karşılığı burada İngilizce'deki cheat ile eşleştirebiliriz. Sonrasında bir mülkiyet sıfatı geliyor. Nos mülkiyet sıfatı bizim çoğul bir şeylerimiz gibi düşünürsek, duygularımız dediğimizde karşılığı burada. İngilizce'deki our mülkiyet sıfatı ile eşleştirelim. Mülkiyet sıfatları isimlere bağlı. Bakın feelings.
Burada karşılığı var. Sentiment, o da Fransızcası. Nos sentiments bizim duygularımız. E, V bağlacı İngilizce'deki and. İngilizce'de, Türkçe'de, Fransızca'da en çok kullanılan bağlaç bu. Sonrasında ne var? Bakın şurada bizi kısmı var. Bu bir tamamlama zamiri. Bizi şuradaki us'la birleştirelim. Sonrasında rendre fiili var. Hemen bir farklı bir renk seçelim. Burada rendre fiili var. Şuraya da bir yıldız atalım. Şimdi sözlüğe baktığımız zaman fiilin mastar hali burada. Birinin bir şeyini götürüp geri vermek demek. Ancak etmek, kılmak anlamını da Türkçe'ye veriyor. Bakın hastamı ediyor derken şurada make'le birleştirebiliriz. Ne kaldı? Hasta sözcüğü kaldı. Hemen onu da farklı bir renkle bağlayalım. Malade hasta demek. Sick İngilizcesi, şöyle eşleştirelim. Son cümlemizi de tekrar bir okuyalım. Acaba modern yaşam duygularımızı yanıltıyor ve bizi hasta mı ediyor? Fransızcası Est-ce que la vie moderne trompe nos sentiments et nous rend malades? Does modern life cheat our feelings and make us sick? Burada malade sözcüğünün sonuna s koyduk. Neden? Bizi hasta mı ediyor dedik. Ve videomuzun sonuna geldik. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları serimizin 95. videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone, öğrenci, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı unutmayın. İzlediğiniz, çalıştığınız videoları Fransızca, İngilizce öğrenen arkadaşlarınıza, yakınlarınıza gönderip onların da faydalanmasını sağlamayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.